Ninni de kuzum bebeğim, mis gibi uyu bebeğim. Usul usul yavaşça meleklerin yanında. Bahçeler yeşerecek, kuzuma yemiş verecek. Hasır beşikte uykuda pamuk rüyalar görecek. Ninni de kuzum bebeğim, mis gibi uyu bebeğim. Ninni de kuzum bebeğim, mis gibi uyu bebeğim. Usul usul yavaşça meleklerin yanında. Başucunda kuşlarla, saçlarında rüzgarla uyusun güzel bebek, büyüsün güzel bebek. Ninni de kuzum bebeğim, mis gibi uyu bebeğim. Ninni de kuzum bebeğim, mis gibi uyu bebeğim. Ninni de kuzum bebeğim, mis gibi uyu bebeğim. Uyu yavrum, yine sabah oluyor. Uyumazsan güzel rengin soluyor. Babacığın gelmiş bize bakıyor. Uyu yavrum, yine sabah oluyor. Uyu yavrum, yine sabah oluyor. Uyumazsan güzel rengin soluyor. Babacığın gelmiş bize bakıyor. Uyu yavrum, yine sabah oluyor. Uyu yavrum, yine sabah oluyor.